Herkese selamlar arkadaşlar. Zootropolis'in vizyona girdiği bugünlerde tavşan Judy'yi yapmasak olmazdı. Bakın çok tatlı görünüyor değil mi?
Evet. Bugün, bugün size Mutlu Polis'te polis olmak istiyor anlattık. Oyuncağı da burada karşınızda.
Evet, oyuncağı da burada. Zootropolis hayvanların yaşadığı kocaman bir şehir. Onları hep ormanda görüyoruz. Ama şehirde yaşadıkları halleri de bir başka.
Sonra da bir, bir şey, şeyle tanışıyor. Şurada oyuncağın yanında tam tavşanlar. Tavşan polis olmak istiyor. Önce bunu açalım hemen.
Açalım önce tatlım, sonra yumurtamıza geçeriz.
Evet. Yumurtamızı geçmeden önce buradan bundan başlayalım bence. İşte tavşan.
İşte tavşan Judy.
Arkadaşlar bakın bacakları oynuyor. Bakın.
Bakalım ona birazcık.
Bakın bacakları oynuyor arkadaşlar. Böyle yürüyebiliyordu filmde.
Evet. Kolları oynuyor, hareket ediyor.
Kolları da. Evet. Evet.
Ve kafası da hareket ediyor. Güzel bir figür.
Evet. İstersek onu böyle böyle yürütebiliriz arkadaşlar.
Evet. Çok güzel.
Böyle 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 yürüyordu filmde.
İşte kuyruğu var burada.
Evet.
Polis Judy'nin kıyafeti çok hoş.
Bence onu oturtalım. Yumurtamıza başlayalım.
Burada dururken biz de yumurtamızı açmaya başlayabiliriz. Evet.
Önce kulaklarından başlayalım.
Kulaklarını alalım hayatım. Çok güzel.
Bakın işte pembesi.
İşte pembesi çok güzel.
Bakın şöyle annem koymuştu.
Diğer kulağını da alalım.
Aa,
Yapışmış birazcık.
evet.
Tavşan Judy. Çok tatlı, çok akıllı bir tavşan. Zaten bu yüzden de polis olmuş. Yalnız biraz kendini ispatlamaya ihtiyacı var. Bu sırada da türlü kurnazlıklarla ticaret yapan bir tilkiyle işbirliği yapmak zorunda kalıyor.
Sen, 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 sen.
Evet, şimdi geçelim. Ben de sana yardım edeyim.
İşte kirpiklerini, gözlerini alalım.
Ben de sana yardım edeyim mi?
Olur tatlım. Pembe minicik burnunu ve ağzını da alalım onun.
Evet.
Kim çok tatlı.
Hı, çok tatlı.
Tavşanlar çok sevimli zaten, değil mi?
Evet.
Şimdi onun üniformasını alalım. Rozeti de var.
Ah. Hı hı.
Bakalım filmde izlemeyenler için söylüyorum. Tavşan Judy kendini ispatlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Yumurtamızı soymaya başlayalım.
Hı hı. Kesin sen bu yeşil yumurtayı çok hızlı açma.
Dolu dolu bir yumurta. Hadi onu açalım.
Evet. Önce yumurtamızı
Hangisinden başlayalım?
bence bence şu Barbie'den.
Tamam. Barbie kalpliden başlayalım. Kalpli bir kutumuz var.
Hı hı. Bakalım içinden ne çıkacak. Daha önce e, kız yumurtasından toka çıkmıştı bize şapkalı Barbie. Onu açayım mı? Bakalım.
Şekerlerimiz yıldızlı. Bize bileklik çıktı ve bir taso.
Böyle bir şey arkadaşlar. Bileğime taksana onu bileklik. Bilekliği.
Bu şekilde resmi değişiyor. Bilekliği takacağım hayatım.
Tamam.
Şöyle bir bakalım bilekliğe.
Bakın bize şu çıkmıştı, renk değiştiler.
Takalım bileğine. Gel bakalım nasıl duracak.
Bileğimde kalsın.
Evet. Bir şaşırtı açalım.
Ve şaşırdım ortadan. Ama gaz gerekiyor.
Umarım bu sefer değişik bir şey çıkar.
Evet, belki Dudu çıkar. Bakalım, bakalım, bakalım.
Bakalım, Pepe çıktı.
Aa, Pepe çıktı ama Pepe de dağcılar.
Evet, maymuşla resmi var.
Ve bir şeker.
Ve bir dövme.
Yine Pepe'li.
Dövme de görmeye çalışıyorum.
Tamam.
Galiba kuzeni var ya da bir arkadaşı. Tam göremedim kim olduğunu.
Bir Fayfır'dan yapıştırmak yok. Bize şu Pepe çıktı aynısından.
Evet. İşte Pepe'mizi yapalım. Pepe top oynuyor.
Evet. Futbol oynuyor Pepe.
İşte.
Pepe futbol oynuyor.
Çok hoş. Tavşanın yanına koyalım onu.
My Little Pony açalım.
Evet.
Bakalım size ne çıkacak, sen al.
Şöyle hep birlikte görelim.
Bakalım. Aa, bize, bize,
Çok güzel bir pony çıktı.
bize bu çıktı.
Pembe yeleleri var. Bakalım adı neymiş? Sunny Rays.
Yakışan. Nereyiz?
Evet. Çok güzel.
Bize arkadaşlar, arkadaşlar bize dün şu çıkmıştı.
Bakalım yakından. Evet, güneş res-, güneş işaretleri var. Sun güneş demek. Çok sevdik bu poniyi de. Onun da mor gözleri var.
Arkadaşlar, aa, sanki Doktor Plesi gibi görünüyor bizim yaptığımızda.
Orada, orada siyah yapmışlar gözlerini. Hı.
Evet. Ama biz mor, mor, e, mor gözü diye mor yapmıştık morun özelini.
Şunu açalım.
Olur.
Panini Superstar.
Hı hı.
Biriktirme kartları var içinde.
Evet.
Bir açalım bakalım ne çıkacak bize. Hakan Çalhanoğlu çıktı bize.
Evet.
Bu şekilde oyuncularımız var kartlarımızın üzerinde.
Oyuncağımız böyle bir pas atıyor galiba.
Evet.
Şimdi bundan başlayalım.
Şimdi Mighty Beans açalım.
Evet, Mighty Beans yine üç tane çıkacak ya da beş tane ya da üç tane çıkacak.
Altı tane çıkacak tatlım.
Evet, altı tane beş tane demek.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Altı tane demek altı tane demektir bir tanem.
Hmm, altı tane demek altı tane. Altı tane çıkacak bize.
Bakalım bu yaramaz fasulyeler nasılmış?
Aa, dört tane çıktı. Biz gerisini bana. Gerisini de.
İşte Mighty Beans'lerimiz. Biraz inceleyelim onları yakından. Oo, buradan kocaman suratlı bir şey var.
Ama aslında bu bir eli.
Bu bize çıkmıştı. Bu da çok değişik. Çok farklı yüzler var üzerinde.
Biz, bize bu, bu da çıkmıştı. Bize bu hiç çıkmamıştı.
Hı, sevimli bir şeye benziyor.
Evet.
Hangisinin ismine bakalım?
Tamam. Şunu da ben açayım.
Bir bakalım ismine. İşte koleksiyon kitapçığımız. Bakalım.
Bize şu kadar çıktı.
İşte bu mısırlı beans.
Evet.
Burada da görüyorsunuz.
Hı hı.
Çok nadir çıkıyormuş mor renkli.
Evet.
Bu da meslek beanslerden. Mavi. Bu da nadirlerdenmiş.
Evet. Ama çok sevimli görünüyor.
İşte bunlarla oynamak da çok eğlenceli.
Hı hı. Arkadaşlar elimizde bile durmuyor.
Şu burada çeşitli oynama şekilleri var. İstediğiniz birini seçip oynayabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Böyle avucumda oynamak bile mutluluk verici.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar elimizde bile durmuyor.
Şimdi bunu tanıtalım.
Hı hı.
Star Puzzle.
Evet, star.
Elimizi oyalayacak, zihnimizi geliştirecek bir zeka oyunu.
Evet, star oy, oyunudu sayalım.
Bu tip şeyleri çok seviyorum, çok yararlı buluyorum. Okuldan eve dönerken, evden markete giderken elimizde oyalanabileceğimiz, eğlenebileceğimiz ve zekamızı geliştirebileceğimiz bir tür oyun. İşte
Hop.
bozuldu ve biz bunu yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bozulan puzzle'ımızı tamir etmemiz gerekiyor. İşte.
Şaşırdın anneciğim.
Evet tatlım.
Ve bir şaşırdım ortadan başlayalım.
Ve kırmızı bir şaşırtı yumurtası açalım.
Hı hı. Yani Pepe.
Evet. Kim çıkacak bize acaba Azra?
Hı hı. Kim çıkacak arkadaşlar? Sence Dudu mu çıkacak?
Bilmiyorum. Belki Şila çıkar. Sence?
Ben şey şey çıkar zannederim. Bence bence bir Dudu çıkar.
Dudu. Hadi bakalım.
Bakalım. Aa, Sulu çıktı. Ama Sulu da çok güzel.
Evet. Bu yurt, bu yumurtamızı bizi sürekli takip eden abonemiz Nebiye Nur için açmış olayım.
Sakımsımız var.
Ve onun bugün doğum günü. Doğum günün kutlu olsun Nebiye Nur. Nice güzel yaşlara.
Gel çok ne böyle? Yengen kutlu olsun. <laughs>
<laughs> Azra da kutladı ablasının doğum gününü. Bugün doğan tüm çocukların doğum günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Zootropolis kocaman sürpriz yumurtamızdan çıkan oyuncaklarımız bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. otuz bininci aboneden sonra çok güzel hediyelerimiz var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.